Her gün dünyada milyonlarca kişi McDonald's menülerinden birini seçiyor ve hamburgerlerini patatesleriyle birlikte mideye indiriyor. Ve muhtemelen herkes McDonalds'ın sadece bir hamburgerciden ibaret olduğunu düşünüyor. Doğal olarak. Peki size McDonalds'ın asıl parayı hamburgerden kazanmadığını söyleseydim nasıl yani? Evet, size şaşırtıcı gelebilir belki ama McDonald's asıl parayı hamburgerden kazanmıyor. McDonald's sadece fast food zinciri şirketi olarak bilinse de aslında büyük bir emlak şirketidir. Restoranlarının neredeyse tamamı McDonalds'ın kendisine aittir ve McDonald's gelirlerinin çoğunu hamburgerlerden değil kiralardan elde etmektedir. Yani sizin aldığınız bir Happy Meal menüsü McDonalds'ın fast food zincirini değil, emlak gelişimini genişletmektedir.